Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zürafa çıngırak yapıyoruz. Hazırsak eğer başlayabiliriz. Öncelikle kahverengi ipimiz ile sihirli halka yöntemiyle başlıyoruz. Evet, tekrar sihirli halkayı gösterelim. Bir miktar parmağıma ip aldım. Küçük bir uzunlukta bir ip bıraktım ve parmağıma alttan üste doğru doladım. Ve içerisine 6 adet sık iğne yapıyorum. İlmeklerimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 adet sık iğne yaptıktan sonra sihirli halkadaki büyük boşluğu kapatmak için ipi çekiyorum ve bu ipi ben dışarıda bırakıyorum. Sıra takibi yapmak daha kolay oluyor. Daha sonra iç kısma çekiyorum o ipi. Hemen yandaki sık iğnenin üzerine batıyorum ve aynı noktaya 2 adet sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Ve tüm sırayı her sık iğnenin üzerine 2 adet sık iğne yaparak 12 adet sık iğne elde edene kadar devam ediyorum. Evet, her sıraya 2 adet sık iğne yaptık ve 12 adet sık iğnemiz oldu. Ve şimdi bir tek bir çift yapıyoruz. Bakın şimdi bu ipten takip edebilirsiniz yeni sıraya geçiş yerinizi. Ve şimdi bir tek ve bir çift. Yani bir adet sık iğne, yandaki sık iğnenin üzerine aynı noktaya 2 adet sık iğne yapıyoruz. Evet, bu şekilde arttırarak ilerliyoruz. Bir tek bir çift.
Evet, bu şekilde bir tek bir çift yaparak 18 adet sık iğne elde etmiş oluyoruz. Ve şimdi sarı ipimize geçerek bilo şeklinde öreceğiz. Evet, sarı ipimi aldım. Bilo ne demek? Onu da açıklayalım. Bilo ilmeğin arka kısmını örmek demek. Bu şekilde arka kısmına battım. Sarı ipimi buraya sabitledim. Evet, artık kahverengi ipimizi kesebiliriz. Evet, bu sırayı bilo şeklinde 18 adet sarı ipimizde örüyoruz. Bakın, ilmeklerin sadece arka noktalarını. Bakın burasını. Evet, şimdi tekrar gösteriyorum. İlmeğin sadece arka kısmını örüyoruz. Evet, bilo şeklinde burayı tamamladık. Sihirli halkayı takip etmek için burada çıkarttığımız ipi iç kısma çekebiliriz. Çünkü artık burada renk değiştirme yaptığımız için bu şekilde sırayı takip edebiliriz o noktadan. Ya da isterseniz bu şekilde ilmek işaretleyici kullanarak sıranızı takip edebilirsiniz.
Evet, bu ipleri içeride bağlıyorum. Oyuncağım sökülüp zarar görmesin diye 2-3 defa bu şekilde bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu ipler içeride kalacaklar. Evet, artık zürafamızın bu kısmına geçtik. Hiç arttırma azaltma yapmadan 22. sıraya kadar 18 ilmek örüyoruz. Evet, 22. sıraya kadar ördük. Hep birlikte de bakalım. Birleştirme yerimizi bu şekilde yukarıya kadar takip ederek bulabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde ilmek işaretleyici de kullanabilirsiniz. Evet, 22 sıra ördük. Artık artırmalarımıza geçeceğiz. Yani zürafamızın boyun ve baş kısmını yapacağız. Evet, 23. sırada 2 tek 1 arttır şeklinde örüyoruz. Yani 1, 2 trabzan, pardon, 2 sık iğne, 2 sık iğne ve aynı kısma 2 tane daha sık iğne yapıyoruz. Bakın 1, 2 ve şimdi arttırmaya geçiyoruz. Evet, bu şekilde 24 tane olana kadar arttırıyoruz arkadaşlar. 1, 2 ve arttır. 1, 2 ve arttırıyorum. 1, 2 ve arttırdım. Evet, son arttırmamızı yapıyoruz. 2 ve arttırdım. Evet, şimdi 24. sırada 3 tek 1 arttır. 3 sık iğne, Ve yine çift sık iğne yapıyoruz. Yine aynı şekilde sıra sonuna kadar 3 tek bir çift şeklinde devam ederek tamamlıyoruz. Bu sırada da 30 adet sık iğnemiz olması gerekiyor. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi 25. sırada 4 tek bir çift yaparak 36 adet sık iğne elde ediyoruz. Evet, 26. sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Bu sırada 5 tek bir çift yapmamız gerekiyor ve 42 adet sık iğne elde ediyoruz. Yani 5 adet sık iğne ve çift sık iğne çiftin üzerine. Evet, bir sonraki sırada 6, bir sonraki sıraya geçiyoruz. Şimdi 6 tek bir çift şeklinde yapıyoruz ve 48 adet sık iğne elde ediyoruz. 28. sırada 7 tek bir çift yaparak 54x elde ediyoruz. Yani 54 sık iğne ve daha sonra 29. sıradan 36. sıraya kadar, yani 8 sıra boyunca hiç arttırma azaltma yapmadan 54 sık iğneyi örüyoruz arkadaşlar.